Beni yakından takip eden arkadaşlar ne kadar hardcore bir gamer olduğumu bilirler. Ve hatırlarsanız şu aleti maçta, piknikte ve özellikle tatilde oyun oynamak için almıştım. Ve ne yaptım biliyor musunuz? Geçtiğimiz günlerde ailemle beraber tatile çıktım ve düşündükten sonra bu aleti evde bırakmaya karar verdim. Yani dedim ki ben 4 gün boyunca oyun oynamayacağım. O zaman isterseniz oyunu falan filan bir kenara bırakalım ve bu güzel tatilde ailemle beraber neler yapmışım en komik ve eğlenceli anlarıyla isterseniz hep beraber bir göz atalım.
Tatile çıkacak insanların her şeyleri genelde bir gün önceden hazırdır. Ben ise gideceğimiz otel 30 dakikadan az bir mesafede olduğundan eşyalarımı tatil günü bavula tıkayıp sallana sallana direksiyonun başına geçtim.
Evet arkadaşlar, oğlumla beraber tatile hazırım. Sen de hazır mısın? Gerçi çok fazla bir mesafe gitmemiz gerekmiyor. Yarım saat sonra otelimize ulaşacağız ve tatile başlayacağız. O zaman isterseniz birazdan otelde görüşelim.
Otele götüren yol mis kokulu çam ağaçlarının arasından geçtiğinden mi olsa gerek, yüksek sesli müzikle ağır ağır seyrederek otelimize ulaştık. Bir an odaya yerleşip kendimi denize atmaya hazırken geçen sene olan şeyin aynısı başıma gelmesin mi? Eşim oteli beğenmediğini söyleyip demesin mi geçen seneki oteli istiyorum diye. Ah şu kadınlar. 4 gün sürecek bir kadın dırdırıyla baş başa kalınca ETS rehberini çağırıp bildiğimiz otele geçmekten başka bir yol olmadığını gördüm. Aslında Belek bölgesindeki güzel otellerden biri olan bu oteli bırakıp arabayla 5 dakika mesafede olan o bildiğimiz otel Güral Premier Belek'e geçtik.
Ve çok uzun bir yolculuğun ardından 30 dakika gibi değil mi? Otelimize vardık ve çok yorgunum. Önce bir dinlenmem gerekiyor. O zaman isterseniz hemen bir resepsiyona gideyim, odama çıkayım ve kendimi denize atayım. Beraber mi? Hı? <laughs>
Dediğim gibi geçen sene tatilimizi burada geçirmiş, çok ama çok memnun kalmıştık. Kardeşim tamam bu kadar beğenmişsin bu oteli geçen yıl. Peki bu sene niye mutluluğu başka yerlerde aradın diye soran arkadaşlara. Vallahi benim hiçbir suçum yok. Sadece biraz değişiklik olsun diye düşünmüştüm. Ama hanımı işte hesaba katmayı unutmuşum. Daha girişteki güzel ve güler yüzü karşılama bu yazda muhteşem bir tatilin bizi beklediğini şimdiden gösteriyordu. Resepsiyona geçince bir de şu YouTuber kartını hemen kullanayım diye düşünsem de gördüğüm samimiyet karşısında aslında pek gerekli olmadığını gördüm.
Resepsiyona geldik. Bize torpil geçecekler değil mi oğlum? Ha? Biz video çekiyoruz. Otelle ilgili çok güzel şeyler söyleyeceğiz.
Evet, şimdi şöyle size buradan biz oda verdik.
Tamam.
Bu oda en önde.
Evet.
Denize ve havuza yakın senin için.
Oo süper. Bak denize ve havuza yakın bir oda Ali.
Evet, bak burada senin için küçük böyle bir havuz var.
İnanılmaz. Aha, of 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 of.
Çocuk havuzu. Sonra burada Kids Club var senin için.
Of of.
Burada senin odanın yanında böyle. Burası restoran, burası restoran, burası animasyon, burası Kids Club, burası barlar.
Ha, süper. Süper. Evet. Ha? Beğendin mi?
O zaman bir saniye.
Beğendim. Tamam.
Evet, mini kulüp ve havuzlara yakın yerden odayı kapmıştık ve odamıza girer girmez o tanıdık konfor karşımızdaydı. Tek sorun benim beyaz peynir görünümündeki vahşi mi vahşi vücudumdu. Bir an önce kimseye pek görünmeden otelin ücra bir köşesine denize girmek gerekiyordu. Deniz daha hala soğuk olduğundan hemen hızlı bir dalış yaptım. Otelde çok büyük bir fitness alanı ve hocalar eşliğinde veya yalnız birçok spor imkanı olsa da el değmemiş, güneş görmemiş bu vahşi vücudu ancak doğal ortamında, gözlerden uzakta bir şekle sokabilirdim. Çok daha yoğun olan havuz tarafına geçebilmek için biraz daha çalışmam gerekiyordu. Kurulanıp beyazlığından hiçbir şey kaybetmemiş vücudumu bir tişörtle kapattıktan sonra eşimle beraber oteli baştan sona bir gezip neyin nerede olduğunu bir görelim dedik. Güral Premier Belek çok geniş bir alan üzerine kurulu oldukça büyük bir tatil köyü. Ve kaldığınız odalar ikişer katlı, etrafı çiçek ve ağaçlarla çevrili binaların içinde. Dev bir çocuk kulübü, onun gibi büyük küçük birden fazla bölümden oluşan dev bir havuz, barlar, restoranlar, akşam şovlarının yapıldığı ve belki de gördüğüm en büyük sahne ilk dikkatinizi çeken şeyler. İsterseniz otelin fiziksel özelliklerine fazla takılmadan devam edeyim tatilimi anlatmaya. İki tur 30'ar şınavı çekmişim. Dedim o zaman başlayayım havuzda artistik dalışlara. İlk olarak 40 santimetre derinliğiyle yüzme bilmeyenlerin korkulu rüyası çocuk havuzuna yaptığım süper artistik bir dalış. Sonra kız stili bir dalışta büyük havuza yapınca zannedersem animasyonun ilgisini çektim ki bir gün sonraki havuz oyununa mutlaka gelmemi söylediler. Neyse, animasyona geçmeden önce biraz da oteldeki misafir profilinden bahsedelim isterseniz. Gördüğüm kadarıyla burası genelde bir aile oteli. Zaten karşılaştığım bir İngiliz aileye de bunu sordum ve aynı cevabı aldım.
I'll turn to your wife. <laughs> So, in your opinion, for what kind of people is this hotel suitable?
Families with young children.
Families, yeah.
Güzel kızlarla tanışmak isteyen bekar arkadaşlar veya evli olup da eşini uyutup hovardalık yapmak isteyenler için şartlar pek uygun olmasa da görüntülerde gördüğünüz arkadaş gibi gerçek bir avcıysanız biraz şansınız var. Hatta bir masada bir erkek iki kadının oturduğunu görünce sizler için dayanamadım, sordum boştaki kadının durumu nedir diye.
What's your name?
Dimitri.
Dimitri.
Dimitri, yes.
So they sure don't want to talk about anything.
They want to talk about this is my wife, Tatiana.
Yeah, that's it. And
This is my wife's sister, Irene. Irene.
yes, she's single.
Oh, she is no, she has her husband.
No, here I mean.
She has a husband, but right now he's working.
Evet.
Working. She's here with us on vacation.
Evet arkadaşlar, acaba yalnız mı geldiğini söyledim. Evet, yalnız gelmiş. Bayanlardan birisi. Arkadaş da evli ve kendisi de yalnız gelmiş. Yani burada single ama Litvanya'da bir tane kocası varmış.
Not late.
Havuz oyunu ve animasyon demiştim ya. Dediğim gibi katıldım havuz oyununa. Havuz üzerine herkes 5'er 6'şer adım atarken ne olacak eski bir animatör olarak ben de yaparım desem de anlamadığım bir şekilde daha ilk adımda ayağımın kaymasıyla 3. adımda suyu boyladım. Evet, bir rekor kırmıştım. Bir de ayağı sakatlamayalım mı? Ama şansıma ciddi bir şey yoktu. Sağ olsun animatör arkadaşlar gerçekten çok iyiydi ve cana yakındı. Olur abi deyip olayı çaktırmadılar. Son gün havuz oyununa katılmasam da kendilerine teşekkür ettim ve eski bir animatöre yakışan bir şekilde kendileriyle vedalaştım. Evet, maalesef çünkü havuz oyunu faciasından sonra biraz da sakatlandım. Bugün oynama gibi bir şansım yok. Ama oğlumla buraya geldim. Animasyon ekibi gerçekten mükemmel. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hadi şöyle bir şey yapalım ben. Animasyon demişken unutmadan gece şovlarını da atlamamak gerek. 30'arlı 40'lı şov gruplarının yaptığı dans ve akrobasi şovları gerçekten tek kelimeyle mükemmeldi. Bir de yağan yağmur dolayısıyla dev kapalı bir mekanda yapılan akşam şovu sonrası bir bahçe partisi vardı ki gerçekten emeği geçen herkese bravo. Tek şikayetim vardı. O da yemeklerin böylesine çeşitli ve lezzetli olmasıydı. Çünkü gerçekten ciddi bir şekilde kilo almıştım. Üç öğün yemeğin yanında o zırt pırt elimden eksik olmayan bira ve kokteyl derken artık yavaş yavaş eve dönme zamanı gelmişti. Yoksa bu işin sonu pek iyi gözükmüyordu. Ve gelmişik 4 günlük kısa ama çok güzel bir tatilin sonuna. Eşim her ne kadar daha fazla kalmak istediğini söylese de ben ise yavaş yavaş bidon görünümüne giren birisi olarak eve gideceğim için de mutluydum. Nasıl olsa bir dahaki yaza tekrar buraya geleceğiz. Bu sefer başka hiçbir yere sapmadan. Sizlere videonun sonuna veda etmiştim ama tekrar karşınıza çıkma ihtiyacı duydum. Her ne kadar bir hardcore gamer olsam da hayat sadece video oyunlarından ibaret değil ve sizlere de bir abi olarak tavsiyem hayatın diğer güzelliklerinin tadına da varmanız. O zaman hepinize her zaman olduğu gibi videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Ciao ciao.